Evet arkadaşlar, merhaba. Bebek ağlıyor. Bu arada bu gerçek bebek ağlama sesi. <laughs> Evet, bebek ağlıyor. Ben size... Evet arkadaşlar, maalesef bebek ağlama sesi gelebilir çünkü benim kardeşim var. Evet, şimdi direkt Hello Neighbor Alpha 2 nasıl yüklenir videosunu yapacağız. Evet. Benim kendi odama gitmem lazım. Odam da çok uzak zaten.
Şimdi birazdan kesiyorum. Ben onu banyo yaptıracağım ya. Kıyafetini alayım.
Anne yeter, videoyu da bu kez. Evet. Evet, şimdi size direkt hemen Google'ı açın. Evet. Buradan Google'ı açın. Google'ı açtınız mı? Ondan sonra buna tıklayın. Burada Hello Neighbor Alpha 2 APK File Hello'yu tıklayın. Ya da yazın. Ondan sonra buraya tıklayın böyle. Ondan sonra sizi bir yere atacak. Ay pardon, burası değilmiş. Ben de karıştırıyordum arada. Nerede ya? Ya az önce buradaydı. Şimdi nereye gittin sen? Neyse, buraya tıklıyoruz galiba. Evet, buraya tıklıyoruz. Ondan sonra buradaki download free diye tıklıyoruz ama ben zaten yüklemiştim önceden. O yüzden siz tıklayabilirsiniz. Hemen şimdi size oynanışını göstereceğim. Oynanışı nasıl diye. İlk önce buraya tıklıyoruz. Evet. Hello Neighbor hemen. Evet, burada yazıyor. Buraya tıklayın. Loading diyor. Loading. Loading. Evet, burada basıyoruz. Böyle. Evet, oyun arada kasabilir. Böyle yapıyoruz. Ben dolabın içindeyken biraz kasıyor. Daha kasıyor.
Dolaptayken çok kasıyor. Dolaptan çıktığında kasmıyor. Evet. İlk başta buradaki koltuktan uyanıyorduk. Böyle gerçek alfasında. Ama bizi direkt sudan uyandırıyor. Bu alfa 2 mobil. Ama burayı da eklemiş. Teşekkürler. Kim yaptıysa artık. Onu ben bilmiyorum kim yaptı falan. Gizlilik politikasını siz okuyabilirsiniz. Burada dürbün var. Bu dürbünü sudaki koltukta kullanıyoruz. Direkt onun canlandırmasını yapayım ben. Suya tıklıyoruz. Böyle çalışıyor işte. Her yere bakabiliyoruz. Suda da Wilson geliyordu. Bizi fark ediyordu. Ondan sonra gidiyordu. Kapı sesi geldi. Hemen direkt açtık. Burası boş mu? Aa, burayı daha yeni öğrendim. Ne oluyor? Evet, böyle. Alfa 2 size tanıttım. Wilson bir hoşça kal demeden videoyu kapatmaz. O yüzden Wilson'a hoşça kal diyeceğim. Wilson neredesin? Hoşça kal de bir video. Wilson. Wilson yok. <laughs> Neyse ben diyeyim Wilson'un yerine. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videodu. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşuna patlaklamayı unutmayın. Hoşçakalın.